Herkese merhaba. Bugün sizlere bayat ekmek değerlendirme fikrim var. Öncelikle şöyle elimde bir bayat ekmeğim var. Ucu koparılmış, kesilmiş bir ekmek. Eminim hepimizin evinde bu şekilde ekmekler vardır. Tarifime ekmeğimi dilimleyerek başlıyorum. Evet, ben ekmeğimi dilimleme işlemini tamamladım. Bir tane ekmek büyük boy yuvarlak borcama tam denk geliyor. O boyda bir fırın kabı da kullanabilirsiniz. Hemen şöyle yağlı kağıt sermiş olduğum büyük boy yuvarlak borcamımı önüme aldım. Bu şekilde ekmek dilimlerimi sıralamaya başlıyorum. Ekmek dilimlerimi sıraladım. Şimdi hemen sosuna geçebilirim. Sosum için bir karıştırma kabının içerisine 3 adet yumurta, küçük bir fincan kullanacağım. Fincanın yarısı kadar zeytinyağı, bir klasik su bardağı şöyle suluca yoğurt ve hemen üzerine baharatlarını ilave edeceğim. Hepsini birer çay kaşığı ölçüsüyle kullandım. Tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, kekik ve zerdeçal kullandım. Dilediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Hemen baharatlı, yumurtalı ve yoğurtlu karışımımı şöyle pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz yorum kısmına herhangi bir emoji bırakır mısınız? Ben de buraya kadar izlediğinizi anlamış olurum. Bütün yorumlarınızı tek tek okuyorum ve hepinize tek tek cevap veriyorum. Yorumlarınız çok değerli. Yorum yazarak videoma destek olabilirsiniz. Şöyle içerisine bir parça kaşar peyniri ilave edeceğim. Diğer kalan kısmını da biraz sonra üzeri için kullanacağım. Bir çay kaşığı hamur kabartma tozu kullanacağım. Bir çay kaşığı kullanmanız yeterli olacaktır. Hemen karıştıracağım. Evet, şimdi ekmeklerimin üzerine sürmeye, dökmeye başlayacağım sosumu. Bakın bu şekilde güzelce bir sos hazırladık. Şu haliyle bile çok güzel kokuyor gerçekten. Hemen üzerlerine boşaltmaya başlıyorum bu şekilde. Büyük küçük herkes çok seviyor bu tarifi. Denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Görüntüsü de gerçekten olağanüstü, çok güzel oluyor. Ülkemizde her gün milyonlarca ekmek çöpe atılıyor. Çok güzel tarifler var. Kanalımda da birçok bayat ekmek değerlendirme şekli var. Bu videonun altında paylaşacağım. Dilerseniz onlara da göz atabilirsiniz. Bu şekilde bayat ekmeklerimizi değerlendirelim, ziyan etmeyelim inşallah.
Ben sucuklarımı hazırlarken sosum da ekmekleri güzelce içine çekmiş. Şimdi üzerlerine bu şekilde sucuklar koymak istiyorum ben. Dilediğinizi koyabilirsiniz üzerine. Hatta hiçbir şey koymadan bu şekilde de sade olarak da fırınlayabilirsiniz. Sonra bir tane şöyle elimde büyükçe bir mantar vardı. Mantarımı dilimledim. Onu da koymak istiyorum. Böyle tam bir pizza görüntüsü elde edeceğiz. Özellikle çocukları biraz daha cezbedecek bu şekilde. Bir küçük boy biberim var, yeşil biberim. Onları ilave ediyorum. Bu aşamada domates de kullanabilirsiniz. Ya da evinizde ne varsa, dediğim gibi bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Şöyle süt mısırım var elimde. Küçük bir kase. Süt mısırımdan da serpiştireceğim. Şu anda süt mısırın tam zamanı, mutfaklarımızda yerini almaya başladı. Hemen üzerine şöyle bolca onu da kullanmak istiyorum. Biraz önce ayırmış olduğum kaşar peynirim vardı iç malzemeye koyarken. Onu da hemen şöyle serpiştireceğim. Önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırında üzeri kızarıncaya kadar pişireceğim. Hemen şöyle 10 dakikaya hazırladım. 200 derece fırınıma gönderiyorum. İşte benim pizzam, ekmek pizzam. Görüntüsü asla ekmek olduğuna inandıramayacağım kimseyi. Hazırlandı. Şu anda acayip sıcak. Hemen dilimleyip sizlere iç yapısını da göstereceğim. Ve işte fırından çıkardım. Hemen dilimleyip sizlerle paylaşacağım. Gerçekten muazzam bir kokusu var şu anda mutfağımı saran. Görüntüsü de pizzadan farksız. Büyük küçük herkes çok sevecek. Günün her öğününde bu tarifi uygulayıp yiyebilirsiniz. Çok da hafif oluyor. Şöyle güzelce dilimledim. İçerisinde kullandığımız kaşar peyniri ve sos ekmeklerin yapışmasını sağladı. Bakın bu şekilde gerçekten muhteşem olmadı mı sizce de? Mutlaka bu tarifi uygulayın. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Mucit Anne kanalına abone olmayı ve paylaş butonundan videoları arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin.